Çok güzel bir kongre oldu. Çok duyarlı arkadaşlarımız, bütün delegelerimiz katıldı. Kongrede kaybeden kazanan yok. Cumhuriyet Halk Partisi kazanmıştır. Diğer arkadaşlarımızla, ilçe başkanımız Ayhan Örs ve eski ilçe başkanlarımızla birlikte, hep birlikte hedefimiz bundan sonra iyi bir muhalefet yapmak, Arnavutköy'ü AKP zulmünden kurtarmaktır. Omuz omuza, yan yana arkadaşlarımızla çalışacağız. Burada kaybeden kazanan yoktur. Cumhuriyet Halk Partisi kazanmıştır. Kongremize katılan delegeler, bana oy veren vermeyen hepsi 280 delege de hepsine çok teşekkür ediyorum. Artı partilerimiz hepsi katıldılar. Çok teşekkür ediyorum. Çok güzel bir kongre oldu. Arnavutköy halkını seviyorum. Zaten her zaman iç içeyim. Bundan sonra işim gücüm halkın arasında olmak. Koltukta oturmak yok. Halkın arasında durmak. Bütün ilçelerimizde Cumhuriyet Halk Partisi'ni iktidar etmek hedefimiz.
Hüseyin Çelik 127 oy, Ayhan Öz 125 oy. 2 oy farkla Hüseyin Çelik ilçe başkanı seçilmiştir. Hüseyin Başkanımızı sahneye alabilirim. Ayhan Başkan. Ayhan Başkan. Bir alabilir miyiz?
Hüseyin Başkan.
Evet. Çok değerli Cumhuriyet Halk Partililer. Güzel bir süreç yürüttük. Sonunda biraz şey olsa da sonuçta bu kongrenin kaybedeni yok. Kazananı Cumhuriyet Halk Partililer. Buradan el ele, kol kola, omuz omuza çıkacağız. Yarından itibaren tabii ki itiraz süreçleri vardır, yapılır. Ama seçim kurulundan çıkan sonuçtan sonra hep beraber el ele, kol kola Cumhuriyet Halk Partisi'ni iktidara taşımak var.
Arkadaşlar, buraya zahmet edip gelen, gerek belediye olarak, gerek parti örgütümüz olarak, gerek misafirlerimiz olarak hepinizin ayağına sağlık. Burada bir seçim yapıldı. Hüseyin Başkan iki oyla kazanmış gibi gözüküyor. Kendisini tebrik ediyorum. Biz gerekli itirazımızı yapacağız ve bu yolda genç abilerine güvenmiş, arkasında kalmış, onun için uğraş vermiş, yarına dair Arnavutköy'ün aydınlık yüzü olan bütün emekçi genç kardeşlerime teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Abimiz
Kimse olmasın.
Şunu da söyleyeyim, bana inanan gençler, abiniz hikaye yazacak, sabredin. 2 yıl sonra hikaye yazacağım size. Sabredin, teşekkür ediyorum.
Sevgili Cumhuriyet Halk Partililer, burada kazanan kaybeden yoktur. Cumhuriyet Halk Partisi kazanmıştır. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Ayhan Başkanıma, omuz omuza, camiada kalkına.
Kol kola omuz omuza, el ele kol kola omuz omuza. Özgürlük türküsü demeye geldik. Özgürlük.